Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Ee, uzun süredir biliyorsunuz ki video çekmek istiyordum ama vlog çekmek benim için zor olduğundan soru cevap videosu çekmek istiyordum. Ee, bugünkü konum en yakın arkadaşlarımdan biri Şevval. Beraber şöyle birbirimize e, sorular sorup onun üzerine hani cevaplayalım ve e, video çekelim dedik. İkimiz de birbirimize soracağımız soruları hiçbir şekilde bilmiyoruz. Gerçekten e, gece hazırladık. <laughs> Benimkiler şu an kağıtta önümde, ona göstermedim. O da bana göstermedi.
Benimkiler not.
Doğaçlama olsun istiyoruz çünkü. Yani cevap verdiğimiz an o an gelişen aynen bir şey olsun ve böyle eğlenceli olsun.
Hani o an düşünüp cevap verilecek.
Hani samimi olsun istedik. Öyle. <laughs> Heyecanlı mısın?
<laughs> Çok. Bir de hani bir sürü soru buldum ama hangisini ilk sorayım bilmiyorum.
Evet. Ben de vallahi yirmiden fazla soru e, şey yaptım.
Aynen. Biz bir on tane falan sorarız. Çok uzatmadan.
Biri burada yazıyor, şunun arkasında yani. Biri de defterimde yazıyor.
Görünmüyordu.
Evet. İlk kim başlıyor canım?
Ben başlayayım.
Tamam, çok heyecanlıyım şu an. Su içeyim.
Eee, bakayım hangisini sorayım şu an sana. Baştan kolay başlıyorum.
Tamam.
Aralara zorları serpiştireceğim. Evet, bunu soruyorum. Ee, şimdi şu an biri sana hediye almış olsa o kutudan ne hediye çıksın isterdin?
Ha. <laughs> Biri bana hediye almış olsa o kutudan iPhone on üç.
Evet, şu an bir kutu var burada. Sana hediye gelmiş.
<laughs>
Tahmin etmiştim. <laughs>
Ya iPhone on üç izlerim. Şu an hayalimi büyük tuttum. Ama onun haricinde bilmiyorum ya. Ben küçücük şeylerden de normalde mutlu olmayı bildiğim için e, küçük bir not çıksa da ne bileyim çikolata, kahve, bilmem ne o tarz şeylerden bile mutlu olurum.
Evet.
Ama şimdi iPhone on üç <laughs> yani direkt bir kutuyu açtım.
Ama iPhone on üç başka şimdi yani.
İlk olarak tabii ki şu an onun çıkmasını çok isterim. Çünkü çekimi çok güzel.
Çok mutlu eder. <laughs> Çok pahalı be, çok pahalı.
Ama dediğim gibi diğer türlü de ben aynen çok pahalı.
Kim alacak be?
Alamıyoruz zaten. Ama dediğim gibi diğer türlü en ufacık şeylerden de mutlu olduğum için herhangi bir şeyde sevinebilirim yani.
Hmm, peki.
Neden bu doğum günüm geliyor diye bana bunu mu soruyorsun çaktırmadan? <laughs>
Şansını kaybettin. iPhone on üç alamam sana. <laughs> O kadar zengin değiliz.
Yani. Hadi. Çevrendeki herkesin çok sevdiği, çok bayıldığı ama seni sevmediğin bir şey var mı?
Herkes çok seviyor ama ben bir türlü onu sevmiyorum.
Hı.
Yani ne, ne gibi bir şey peki bu?
Her şey olabilir. Ya bir davranış olabilir, ne bileyim belki bir şarkıdır, belki bir olaydır.
Bir yemektir.
Herhangi bir şey. Yemektir.
Aklıma çünkü <laughs> yemek geldi.
Yemek boğa burcu oldu. <laughs> Nasıl belli ediyor?
Ee, herkesin çok sevdiği, beğendiği, benim beğenmediğim.
Evet, herhangi bir şey aklına ilk gelen.
<clears throat> Aklıma ilk geldi. Dur düşüneyim ya. Herkes neyi çok seviyor ki?
Ya şimdi nasıl desem? Ay çok zor geldi. Aslında kolay gibi bir soru ama cevabı çok ha diye kalıyorum böyle ya.
Ya işte anında pat diye böyle sorulunca.
Ne diyeyim ki?
Bu yüzden zaten birbirimize sorularımızı önceden göstermedik.
Evet. Yani şimdi doğal e, şeyimi vermem, tepkimi vermem lazım.
Evet.
Diğer türlü samimiyetsiz olur. Vallahi aklıma şu an gel, dur bir dakika düşüneceğim ya. Ben çok düşünmüş olursam keseriz biz. <laughs>
Gözüm daldı.
Eee, herkesin çok sevip benim bir türlü sevemediğim bir şey. Ya şey, eşya olarak bakacaksak eğer ben evdeki şu vitrinler, konsollar, gümüşlükleri sevmiyorum. Çok saçma salak bir şey gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ben ev kalabalık sevmiyorum zaten. Ee, o, o tarz zımbırtılar ev bana zımbırtı <laughs> geliyor. Fazlalık yani. Onları sevmem.
Evet.
Yiyecek olarak ben her şeyi severim abi. Ya şey böyle ya. Ciğer çok seviyorlar. Ben seven de vardır aranızda şimdi linçlemeyin lütfen de ben yiyemiyorum.
Ha.
<laughs> O gitmiyor, olmuyor. İstediğiniz kadar güzel yapın yani, yok.
Yani tamam.
Aa.
Akla bu geldi yani.
E, yemekte o var. Ciğer.
<laughs> Tamam.
Mas maalesef.
Masmavi.
Bir tane ceset var.
Soruya bak ya. Ee.
<laughs> Ve senin bu cesedi saklaman lazım ya da yok etmen lazım. Ne şekilde yaparsın bunu?
Ya yapamam ki, yok edemem ki ben.
Ha, yapmak zorundasın. Beni alakadar etmez.
Zorundayım. Ya şu an böyle bir soru mu olur?
Hayır. <laughs> Bana ne?
<laughs> Korku filmi mi çekiyoruz ya?
Bana ne? Merak etme ne.
Bir ceset var ortada ve ben onu yok etmek zorundayım.
Evet. Evet. Yani ya yok edeceksin ya da bir şekilde saklayacaksın yani.
Yani bu tarz şeyleri eee, hiç düşünmediğim için anca Müge Anlı'da <laughs> izlediklerimden yola çıkarak bir şey.
Ya tam aklına gelsin senin. Senin ta- yöntemin ne olur?
Bu nereden çıktı ya?
Şey diyormuş, şey diyormuş, ceset mi var hayırdır? <laughs> Taktik mi?
<laughs> Böyle soru mu olur?
Yok arkadaşlar, hapis mapisle uğraşamam Allah öyle.
Bu nereden geldi aklına gece gece?
Ya bir gelir, gelir benim aklım böyle işte geldi.
Ceset var ortada ve benim bunu yok etmem lazım. Ee, <clears throat> herhalde.
Ya bu gider polise teslim olur ya, bu saklamaz.
Ya aynı ben yapamam işte.
<laughs> Hayır, saklayacaksın.
Sak Bilmiyorum, genellikle sanırım gece vakti şey yaparım ama cesedi nasıl taşıyacağım tek başıma be, bel fıtığım var be.
Allah Allah, tek başına mı dedik ya? Biz varız burada ne güne duruyor. <laughs>
<laughs> Deli ya. Yani kesinlikle gece vakti zaten o işi hallederim.
He, ne yaparsın? Gömer misin?
Bilmiyorum artık torbaya mı ko- Ay, yani gömerim, başka ne yapacağım şey var. Nereye koyacağım?
Ee, ben ya taşa bağlar ayağına denize atarım ya da yakar kül ederim. <laughs> İçimdeki şizofren.
Psikopat, içindeki psikopatlığı ortaya çıkarttı, gömerim.
Arkadaş hepsi filmlerden izlediğimden dolayı, yoksa ben öyle kötü bir insan değilim.
Soruya bak, böyle bir soru mu olabilir ya?
Olur olmuş bak, çok da güzel olmuş. Şimdi sen sor bakalım.
Tamam. Ağlarken acaba nasıl gözüküyorum diye kendine aynada hiç baktın mı? <laughs>
Şimdi arkadaşlar hangimiz yapmıyoruz ki bence?
Bunu ben de çok yapıyorum.
Ben video bile çekiyorum. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de.
Fotoğraf da çekiyorum. Ay, telefonda vardır.
Alıyorum, videoyu çekiyorum. Telefonu alıyorum, videoyu açıyorum. Nasıl ağladığıma bak. <laughs>
Biz galiba ruh hastasıyız.
Ya bunu yapmayan var mıdır? Yorumlara yazın yani. Bence herkes yapıyordur ya.
Vardır be, yapıyorlardır be. Yani ya, ya, yapılır yani.
Mesela o zaman peki şöyle söyleyeyim. Ağladığında kendini güzel buluyor musun?
Üf, yani şöyle. Hayır, bazen çok tipsiz <laughs> geliyorum.
Ben çok güzel buluyorum kendimi.
Sonra, sonra ama hoşuma da gidiyor gözümde.
<laughs> Cevap.
Üf, muhabbete bak ya. Rezillik.
Ben güzel buluyorum ağlarken kendimi.
Ben, yani şimdi şiştiyse gözüm bu-, bulmam tabii ki de, o ayrı bir şey de yani.
Gözlerim direkt.
Az ağladıysam <laughs> güzel olur. Bir kitap karakteri olmak isteseydin hangi karakter olmak isterdin? Ve o hikaye içerisinde neyi değiştirmek isterdin? Ben.
Ee, sanırım Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu var ya.
Ha, evet.
E, oradaki o kadın olmak isterdim. Şimdi şöyle bir şey var. Orada onların çocukları falan oluyor ya, gizli.
Hı hı.
Ee, ben sanırım orada şunu değiştirmek isterdim. Yani kadın bildiğin e, içinde yaşıyor her şeyi.
Hı.
Yani uzaktan uzağa aynen adamın haberi yok.
Değil mi? Adamın haberi yok.
İçinden içine ya içeride yaşıyor bütün duygularını. Çocuğu saklıyor. Ben olsam ha işte onu değiştirmek isterdim.
E git otur adamla konuş.
Yani ben mesela şöyle söyleyeyim. Gerçek hayatta da bir şeyi çabalayarak yani o seviyorsam birisini giderim çabalarım, konuşurum, duygumu açıkça ifade ederim. Ee, bunu ona açıkça da belli ederim. Hani onun karşımdaki kişiye bağlı değişkenlik gösteririm. Yani uzaklaşacaksam uzaklaşırım ama bu kadın resmen içten içe yaşıyor duygularını. Yani uzaktan uzağa.
Platonik takılıyor ya.
Platonik takılıyor. E, gidiyor ondan çocuk da yapıyor. Çocuğunu da saklıyor. Yani bu çok büyük bir şey. Sanırım onu değiştirebilirdim.
Aynen, güzel. Güzel cevap.
Ya o kitabı da çok seviyorum.
Ben de sevmiştim.
Evet.
Bir de Stefan Zweig, Zweig.
Ya böyle kör kütük aşırı bağlanmış yani.
Bayağı be. Kendi kendine nasıl acayip bir platoniğe bağlamış.
Evet. İşte takıntılı bir şekilde.
Burcu ne ki o kadının acaba?
Bilmiyorum.
Tak ruh hastası kadın takıntılı.
Takıntılı bir şekilde bağlanmış. Yani onu yapmazdım sanırım. Gider açıkça konuşur, söylerdim duygularımı. E tamam, baktım ki beni sevmiyor, istemiyorsa da eyvallah der giderdim.
E bakarım yoluma.
Ee, şimdiye kadar aldığın en garip iltifat.
<gasps> Oo, güzel soru ve benim bu soruya bir cevabım var. Daha önce de benim ben bu soruyu başkalarına çok sordum.
Hı hı.
Bana böyle bir iltifat geldiği için.
Hı.
Abi çok saçma.
<laughs> Ben biliyor muyum bunu?
Bilmem, söylemişimdir bence mutlaka da hatırlamayabilirsin çünkü.
Söyle bakayım.
De önemsiz bir mesele çünkü.
Hı.
Benim burun deliklerime <laughs> iltifat edeyim.
Burun deliklerine mi? Hayır, hiç söyle. <laughs>
Biri demişti ki burun deliklerin ne kadar güzel. Ne alaka?
Bir de şuna baksana, kaldırsana bakacağım. Aynen, ne alaka?
Ne bileyim ya, Allah saçmalık ya.
Ay hiç güleceğim yok.
Burun delikleri ne alaka ya? Yani onun dışında gözüme, kaşıma.
Ama tamam, o bu o normalde burun delikleri ne alaka?
Burun deliği ne alaka? Şimdi izleyenler de diyecek kim işte neyin kafasını yaşıyormuş diye. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Cidden çok garipmiş.
Garip insanlar aramızda dolaşıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Benim de şeydi. Şimdi bende Gamze var ya.
Ne? He.
E, belediye çukuru gibi beni oraya gömün mü ne bir şeyler, öyle bir şeyler ha.
Öyle bir iltifat aldın. Aa, o klas ya artık.
Saçma saçma.
Hayatında bir insan var.
Hmm. Karşı cins mi?
Yo fark etmez yani. Onu sen belli ya da neyse işte yani.
<laughs> Onu sen benim.
Kafana göre takıl.
Tamam, hayatımda bir insan var.
Bir insan var. Bu insan hangi davranışta bir harekette bulunursa hiç tereddütsüz onu hayatından çıkartırsın. Ya bunu yapmayacaktı. Ben bunu sildim daha.
Aldatılmak. Yani kandırılmak, aldatılmak kesinlikle.
Evet.
E, asla demek istemiyorum, büyük konuşmak istemiyorum ama e, beni kandırıyorsa, yalan söylüyorsa ve aldatıyorsa her anlamda olabilir.
Ya tabii tabii.
Bir, hani sadece karşı cins olarak düşünmüyorum.
Aynen.
E, bir kız arkadaşım olur, ne bileyim çok sevdiğim biri olur. Yani beni aldatırsa, yalan söylerse direkt silerim.
Naş.
E, bir de şeye gelemiyorum. Dengesizliğe, belirsizliğe gelemiyorum. Arkadaşının sırrını bir milyon dolar karşılığında ifşa eder misin? <laughs>
<laughs>
Ay soruya bak.
Yani siz boğa burçlarına niye böyle şeyler soruyorsunuz?
Evet. Hadi bakalım.
Biz biraz maddiyatçıyız. Niye bizi paradan vuruyorsunuz?
Arkadaşının sırrını bir milyon dolar. bir milyon dolar.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hmm.
O sırra bağlı biraz da. Yani şimdi bak senin açından düşünüyorum.
Hmm.
Hmm, bu senin itibarını zedeleyecek bir şeyse eğer.
Hmm.
Uf, bu çok kötü bir şey ya. Bu hainliği de bu karaktersizliği de yapmak istemem. Anladın mı? Para diye.
Hmm.
Olmaz ya. Hakka giriyorsun. Ahirette nasıl onun hesabını vereceksin? Yani o kötü bir şey. Üzüldüm şu an.
Yani sırrına bağlı gelişen bir şey mi?
Olmaz. Şey var, hayır kanma, bir milyar dolarlara kanmak yok. Yani şu arkadaşımdan aslında çok da haz etmiyorum dersin.
Ha.
Giderim ben derim ki o sır olarak aa bak bu seni hiç daha haz etmiyor, bu seni sevmiyor.
O sır değil. O, tamam, o basit bir şey.
Hani aslında o tarz bir şeyler olsa ifşa ederim hani.
Yok.
Bir milyon da ne olacak, az bir fiştekçilik.
Ama ciddi bir e, sırrı olduğu zaman ifşa.
<laughs> Evet, senin itibarını zedeleyecekse orada bir dur yani. Herkesin de bir eşeği olsun, biz karakterliyiz.
Aferin Şevo. Yani.
<laughs> Bir ortamdasın, bir davettesin ya da diyelim. Ee, o ortama şu girerse ben bir bahane bular, bular yalnız, bular, aynen.
<laughs> Tufan gibi bular.
Bir, bir bahane bulur, ben bir şekilde oradan kaçarım dediğin biri var mı?
Çıkarım mı? Dediğim kişi mi?
Biri var mı? O kişiyi zaten söylemezsin burada varsa da yani benim de soru. Ama öyle biri var mı?
Bir bahane bulup
Ya bu girerse bu ortama ben bir bahane bulurum, bir şekilde buradan kaçarım, tüyerim dediğin biri var mı?
Ay hiç bunda da yüz göz olasım yok şimdi burada.
Var.
Aa.
Var ama burada tabii ki söylemeyeceğim.
Bana söyleyecek birazdan.
<laughs>
<laughs>
E, var.
Siz bilemeyeceksiniz.
Kaçarım, tüyerim. Yani bir bahane bulurum, oradan çıkarım.
Şevval beni ara. <laughs> Beni ara. Çağır çabuk.
Beni buradan kurtarın lütfen de.
Çağır beni çabuk, bir acil bir şey çıktı.
Ya bir de şimdi şöyle bir şey var. Ben enerjik biriyim ya.
He.
O ortamda ben mutluyken, neşe saçıyorken birisi gelip karşımda şöyle kös kös oturuyorsa, <laughs> yani enerjimi düşürüyorsa, ruhum emiliyorsa o ortamdan da sıvışırım ya da bir güzel böyle derim ki yani karşımda bu şekilde oturma.
Eyvah eyvah. He, ya açıkça söylersin.
Kalk canlan derim yani.
Ama mesela dediğim şey şuydu hani. O girdiği an ben buradan kaçmaya çabalarım dediğim biri var.
Kaç? Evet var. Var. Siz adaya düşsen yanına almayacağın, yani asla almam dediğin üç şey.
Ha, bu da alınmaz dediğim. Oo, bir sürü şey var ki.
Ama evet.
Üç tane mi yani?
Asla almam ben bunu yanımda götürmem dediğin.
Ciğer. <laughs>
<laughs> Ciğere niye taktın sen de o kadar?
Sevmiyorum ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? O adada aç kalsam eşek gibi de yerim.
E yani.
He ya, yapacak bir şey yok.
Tamam ciğer.
Öyle bu. Yok bunun şakası. <laughs>
<laughs> Ay şey var ya.
Kaç gün kalacağım? O da önemli.
Genel düşünsene şunu, genel, yüzeysel.
Ya düşünemem ben, detaylarını düşünürüm onu şimdi. Yüzeyselse şimdi şey. O zaman tamam.
Ya mesela ne der?
Bulamıyorum.
Herkes şey diyor, internet yani telefon, bunu alırım diyor mesela.
Ha alırım onları, onları alırım.
Tamam sen de almayacağım bir şey.
Lazım.
Ben bunu yanımda götürmem ya dediğin.
Ya arkadaş orada para geçmez. Dükkan yoktur, para almam. Parayı ne yapayım adada? Para ne işime yarasın?
Ee, ne biliyorum belki bir gemi gelecek seni alacak kurtaracak.
He.
Bana ne paraya.
Ama boynumda altın taşıyorsam iyi, o kârım bak şimdi. O alacaklarım listesine yazıyorum onu.
Tam para almazsın. Hı.
Yani işte onu almam. Ne almam başka? Valiz, bavul, bir şey, kıyafet almam. Çünkü ne yapayım? Bir tane üstümde çarşafım yeter. Yani bir şey gerek yok.
Hı.
Ee, başka ne almam? Ay valla makyaj malzemesi gitmeyenler var ha hiçbir yere. <laughs> Makyaj malzemesi almam. Ve takıdır tokadır cart ağırlık ya.
Almaz.
He. Yani saçma bir soru aslında yani. Şimdi ben bunu bir sürü bir sürü bir şey diyebilirim ki.
E, tamam aklına ilk gelen bunlar.
Ama bunlar ya, bun, bunlar alınacak şeyler değil yani bana göre.
Tamam.
Ağırlık.
Ağırlık.
Ha, fazla. E, hayata gelirken istediğin bir beden seçme hakkın olsaydı aynı bedenini mi seçerdin yoksa başka bir bedeni mi isterdin? Hani şu kafamda şu var mesela, şunun bedeninde olmak isterdim dediğim falan biri var mı?
Fiziki özellik ya.
Fizik olarak aynı.
Hmm.
Kişilik değil. Yani insanlar çünkü genelde hep şey diyor. Hani ben aynı kişilikte olmak isterdim.
Fizik.
Ben fizik sormayı tercih ettim. Beden olarak. Görünüş.
Fizik kimin fiziğini beğeniyorum?
Ya aynı bedende kalmak isterdim mi diyorsun yoksa birisi var şunu olasam bakayım.
Ya şimdi önce şeyi düşündüm. Acaba hani beğendiğim bir fizikte özellikle biri var mı diye. Şu an aklıma cidden gelmedi. Belki vardır bilmiyorum. Ama kendi bedenimde kalırdım ya. Sorun olmaz.
Aynen. Şey mi? Demek ki yanıp tutuşmuyor.
Kalayım ne olacak?
Şu Allah'ım şunun gibi olsaydım <laughs> diye.
Yok be. Yok yok öyle bir şeyim yok.
Ben, ben de.
Hani beğendiğim illaki birileri vardır ama şu an cidden aklıma gelmedi. E kendi bedenimde seviyorum ya. Hiçbir sorunum yok bedenimde. Barışıyor.
Benim bir tek problemim sivilcelerim. Tek.
Onlar da kalıcı bir çözüm değil. Geçici bir çözüm yani. Onun da bir çözümü var.
Geçmiyor kaç senedir.
Geçmiyor. <laughs> E git doktora güzelce.
Gittik ya be. Kaç kere gideceğiz? Hap veriyor gönderiyor.
Telefonunda olmadan, yani telefonumda bu olmadan asla yapamam dediğin yani bir uygulama.
Ha, ay bu uygulamayı hiç silemem. Bu dursun ne olur dediğim bir uygulama.
Evet. Ben biliyor muyum acaba? T harfi.
Ne bileyim ya. Twitter. <laughs>
Evet. <laughs> Twitter.
Ya Twitter tabii evet. Şu sıralar öyle ama. Ee, zaman zaman da ya Instagram, Twitter şimdi bunlar baş, ağır demir başlar bunlar.
Instagram mı?
Snapchat de şimdi yani ya bana ne?
E bir tane seçeceksin. Şey bu üç dört tane değil.
Bana <laughs>
<laughs> Bir tane şu uygulamayı ben silemem dediğin. Benim mesela Instagram silemem yani o olsun hep orada.
hmm, işte benim de ya.
Instagram mı?
İns- Twitter arkadaşlar, Twitter, Twitter.
Pek de bir şey paylaşmıyorsun ama neyse. Ya, o Twitter'da daha çok takılıyor.
Ha, eğlenceli ya. Güzel. Gündem takip etmezseniz eğlenceli.
Yani ben sevmiyorum.
<laughs>
Ben hiç sevmiyorum. Benlik ortam değil.
Anon hesabım var, kimseye de söylemem.
<laughs> Ya ben kaç sene önce açmıştım ama yok ya hiç benlik değil.
Aslında benim ama ben değilim.
Çok sıkıldım. Hiç eğlenceli bir ortam değil bana göre.
Ya işte onu anlasa ne eğlenceli gibi. Bana da başta eğlenceli gelmemişti.
Ne bileyim sıkıcı geliyor bilmiyorum.
Neyse. Alışınca güzel oluyor.
Instagram benim için.
E, story atmadan duramıyor tabii. Oksijeni onun o. Yaşayabilir mi oksijensiz? Olmaz.
Yani hani bağımlılık gibi bir şey bu şey anlıyor musun?
Maalesef çikolata gibi.
Evet.
Bırakamıyoruz onu da yemeyi çünkü.
Tamam.
Hmm, sende hatırası olan çok kıymet verdiğin bir eşya. Ya da birkaç tane.
Annemin küpeleri. Annemin küpeleri.
Bu incili gibi olan mı? As- asılı.
Boncuklu falan vardı ya.
Şeyde asılı mı?
Evet asılı küpeleri aynen.
Fotoğraf çerçevesi.
Boncuklu incili küpeleri yani çok değer veriyorum.
Ha, o.
Annemin yüzükleri var.
Evet, bunlar.
Ee, evet onlara çok değer veriyorum. Hani annemin takıları kalmıştı ameliyattan çıkarken şey yaptı.
Hı hı.
Onlara çok değer veriyorum. Bir de annemin bana aldığı oyuncak köpek vardı. O zaman şöyleydi. Şimdi e, o zamanlar çok pahalıydı o peluş oyan, oy, diyemedim oyuncaklar.
Evet. Oyuncaklar.
Ee, ben de böyle şeydim. Markete gitmiştik işte o zaman böyle mağazaya gitmiştik. Ay o oyuncak köpeğe vuruldum ben böyle peluş bir şey.
Alalım da alalım.
Alalım da alalım diyorum böyle.
Seni cins.
Ağlıyorum ama böyle.
O zamandan belliymiş alışveriş şeysi bunun.
Aynen. Sonra eee, onu o gün almadık mı bilmiyorum herhalde. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Almadık diye hatırlıyorum. Ya da kasaya gittik herhalde. Sonra tekrar geri döndük. Annem geldi onu kucağında böyle getirdi. Onu şey yapmıştı bana o peluş oyuncağı da hala saklarım mesela.
Ha, Bir o bir de onlar diyorsun.
Aynen.
En kıymet verdiğim eşyalar.
Yani evet, o hatırası çok olan şeyler annemin şu an. E bu da mantıklı bir cevap aslında.
Evet. E tabii.
Şimdi hayatımda hani olmadığı için şu an onun eşyaları falan daha kıymetli geliyor.
Aynen. Aynen. Ama işte şey merak ettim hani varsa o eşya ne? O da küpe işte dediğin gibi.
Küpe, yüzük, annemin evet o takıları falan benim için çok önemli.
Aynen. Güzel.
Süper gücün olsa ne olmasını isterdin? Bir süper gücün olacak doğaüstü.
Bunu geçenlerde bu soruldu bu soru bana. Ve ben ne ben tak diye cevap veriyorum.
Ha, ben sormadım.
Mesela şey istemezdim. Onu analizini yapayım size. İnsanların düşüncelerini okumayı istemezdim.
Ben isterdim.
Neden biliyor musun? Yaşanmaz.
Kafayı, <laughs> kafayı.
Yaşanmaz.
Ben isterdim.
Psikolojim kalmaz. Yani şimdi benim hakkımda kötü bir şey düşünebilirler tabii ki de.
Hı. Evet, olabilir.
Yani hoşuna gidilip hoşuma benim onların evet hoşuna gitmediğim birçok hareketim vardır.
İşte cesaret gerekiyor şey olman için.
Belki ben farkında değilimdir ya da ne bileyim benim ben memnun olsam da onun hoşuna gitmiyordur o hareketlerim benim. Benim bunu biliyor olmam beni rahatsız eder.
Hı.
Ve o kişinin bana söylememesine rağmen içinden düşündüğünü ben biliyorum.
E, İletişimini koparırsın.
İşte kötü bir şey ama etrafımda insan kalmaz be.
Ya bilmiyorum, ben isterdim.
<laughs> Herkese silerim diyormuşum. Yok istemezdim.
Tamam neyse hadi söylesen.
Ne isterim ama biliyor musun? Işınlanmak.
Işınlanmayı ben de çok isterim. Eskiden sihirlerle.
Şak diye istediğin yere gideceğim. Ama şık yapacaksın gideceksin.
Aynen.
Şey masrafsız be, otobüse bin, in, git.
Ee, ben bir de ha- cisimleri hareket ettirmek çok isterdim.
Yani onu da isterdim ama ışınlanmak varsa ışınlanmayı şimdi tercih ederdim.
Şöyle beyin gücüyle. Hmm, güzel.
Hemen gideyim, hemen geleyim. Mesela çarşıya gitmek istiyorsun, anladın mı?
Çoğunlukla herkesin vereceği cevap bence budur.
Üf, giyineceksin de otobüse bineceksin de gideceksin de.
Evet, ışınlan.
Arabamız yok ya, biz fakirliğimiz yine bak. Allah kahretmesin ya.
Işık hızıyla yani bir yere ışınlanmak ister.
Arkadaşlar. Dua edin arkadaşlar bir araba alalım.
İnşallah Rabbim nasip etsin.
Yani kimin duası kabul olur belli olmaz.
Evet. <clears throat>
<clears throat> Işınlanmak.